Prebiyotikler ne zaman kullanılmalıdır ya da kimler prebiyotik kullanmalıdır sorusunun cevabına baktığımızda özellikle mide bağırsak sisteminde çeşitli bulguları olan hastalarda prebiyotik kullanımının bu bulguların ortadan kaldırılmasında oldukça faydalı olduğu görülmüştür. Nedir bunlar diye baktığımızda kabızlık, ishal, gaz gibi semptomları olan hastalarda bu liflerin verilmesiyle birlikte bu semptomlarda oldukça azalma görüldüğüne rastlanmıştır. Yine aynı şekilde toplumda sıkça görülen inflamatuar bağırsak hastalığı dediğimiz ülseratif kolit ya da Crohn hastalığı gibi hastalıkların tedavisinde prebiyotiklerin kullanımının hastanın regüle edilmesinde, yani hastalığının düzenlenmesinde oldukça faydalı olduğu görülmüştür. Yine prebiyotik verilmesiyle beraber bağırsak sağlığının sağlanmasıyla birlikte de özellikle tip 2 diyabetli hastalarda kan şekerinin regüle edilmesinde oldukça önemli adımlar atıldığı görülmüştür. Yine prebiyotiklerin kullanılmasıyla birlikte bağırsaklardaki enflamasyon ve enfeksiyonların azaldığı, buna bağlı olarak da geçirgen bağırsak sendromunun tedavisinde de faydalı olduğu bulunmuştur.